Süreçte aslında en çok tartışılan isimlerden biri oldu. M H P lideri Devlet Bahçeli partisinin koalisyon görüşmelerine ilişkin tavrını biraz daha detaylı anlattığı yazılı bir açıklama geldi birkaç dakika önce. Dört ana başlıktan bahsedilebilir. Bu başlıkları M H P lideri Devlet Bahçeli değişmez, tartışılmaz, taviz verilmez talep ve beklentilerimiz olarak başlıklandırdı. İlk e, maddede P K K terör örgütü vakit kaybetmeksizin kendisini lağvetmelidir ifadesi yer alıyor. Örgüt militanları silahlarıyla birlikte güvenlik güçlerine teslim olmalı. Bu silahlar devlet envanterine kaydedilmelidir ifadesini kullandığı yazılı açıklamasında M H P lideri Devlet Bahçeli yine aynı madde içerisinde H D P ise terör, terörle arasına muğlak değil mutlak bir mesafe koyduğunu söz ve davranışlarıyla ortaya koymalıdır ifadesine yer verdi. İkinci maddeye geçtiğimizde A K P'nin iktidar yıllarında elde edilmiş demokratik kazanımlar pek tabidir ki devam ettirilmeli. Bireysel hak ve hürriyetlerin önündeki sis perdesi daha da aralanmalı. Hukuk devleti her yönüyle işletilmeli ifadesini kullandı M H P lideri Devlet Bahçeli. İkinci maddede bir hukuk devleti e, vurgusuna yer verdiğini söyleyebiliriz. Yine Milliyetçi Hareket Partisi bu asgari zemin muhtevasında herkesle görüşmeye açıktır ifadesine yer verdi. Üçüncü başlık, üçüncü maddeye geçtiğimizde Türkiye'nin huzur ve sükuneti etnik ve mezhep temelli temelli kışkırtılan kutuplaşma ve kamplaşmanın bıçak gibi kesilmesiyle mümkündür dedi M H P lideri. Aynı zamanda gittikçe tehlikeli bir boyut alan toplumsal yarılmanın yerine kaynaşma ve kardeşlik bağlarını ikame etmek herkesin asli görevidir ifadesini kullandı. Milliyetçi Hareket Partisi Türk milletinin tamamına aynı nazar ve pencereden bakmaktadır dedi e, M H P lideri Devlet Bahçeli. Türk e, Türk milli kimliği kapsayıcı ve herkesi içine alan bir nitelikte olup Türkiye'nin varlık, birlik ve beraberlik şemsiyesidir dedi. Yine e, mevcut mecliste yapılması muhtemel anayasa çalışmaları ile ilgili bir Türk milleti kavramı tartışmasına da bu başlıkta atıfta bulundu. Söylediğimiz gibi önümüzdeki süreçte yaşanacak koalisyon görüşmeleriyle ilgili M H P'nin tavrını daha detaylı şekilde anlattı. Yazılı açıklamada M H P lideri Devlet Bahçeli Duygucan.